Ben Süleyman Yorulmaz, Urfa doğumluyum. sekiz yıldır bu meslekteyim. beş yıldır ustayım. İlk önce Antep'te çalıştım. Sonradan İstanbul, Antalya, en sonunda Urfa nasip oldu. Antep lahmacunu sarımsaklı oluyor. Antep lahmacunu daha önce gastronomi merkezimizde görmedik. Diledik, tavsiye ettik, çıkarıyoruz tabii. Lezzetli. Sonradan Urfa lahmacunu. Antep lahmacunu biraz uzun oluyor, ince ve uzun. Urfa lahmacunu da yuvarlak şeklinde oluyor. Tadı da güzel, mükemmel. Tavsiye ederim yani herkese. Gelen misafirler de pek memnun yani. Hüseyin ustamı ben altı aydır tanıyorum. Yani usta adam yani. Başımın tacı. Ellerine sağlık onun. Gerçekten e, güzel yemekler, yöresel yemeklerini yaptığını da e, beğeniyorum. Beğendiriyoruz, paylaşıyoruz. Tavsiye de ediyorum yani. Ben zevkle çalışıyorum. Yani işimi de severek yapıyorum. Şu anda misafirlerimiz gayet bizden ve gastronomi merkezimizden memnun. Dışarıdan gelen misafirlerimiz olsun, özellikle lahmacunu acısız yiyor. Hani yabancı oldukları için acıyı sevmezler. Sadece Urfa bölgesinde acıyı biz seviyoruz zaten. Acı da yani hissetmiyoruz yani yediğimiz için çocukluktan beri hani acı diye bir şey yok ağzımızda. Hani dışarıdan gelen insanlar da Antep lahmacunu yapıyoruz, sarımsaklı oluyor. Hani yolculuğa da iyi geliyor sarımsak. Şifalıdır bir nevi.
Özellikle gelen turistler, yani yöresel yemeklerimizden istiyorlar. Biz de yapıp veriyoruz yani. Memnun kalıyorlar. Çünkü neyiniz var yöresel olarak? Sayıyoruz, saydığımız zaman sonra da sunuyoruz. Yani memnun kalıyorlar. Hatta tarifini isteyenler oluyor. Şuruplarımız var. Şuruplarımız doğal. Portakal şurubumuz var, nar şurubumuz var, mandalina şurubumuz var, bir de limon şurubumuz var. Mevsimine göre şurup yapıyoruz. Ha, şimdi elimizde olanlar bunlar. Ama bunları sıkıyoruz ve kaynatıyoruz biz. Harran gastronomide çeşit çeşit yemek yapıyoruz. Yani günlük menümüz çıkıyor. Sabit bir menümüz yok. Yeri geldiğinde domates çorbası yapıyoruz, közlenmiş. Yeri geldiğinde balkabağı çorba, yeri geldiğinde soğan çorbası yapıyoruz. Yani yöreden yöre, yeri geldiğinde dünya mutfağına giriyoruz. Oradan alıyoruz. Yani mutfakta kaldığım zaman ben bir şeyler uyguluyorum. Hala şimdiye kadar bu devam ediyor yani. Mutfak boşaldığı zaman, kimse kalmadığı zaman yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani uygulamam lazım. İleri gitmek için uygulamak lazım. Harran kubbeleri diyorlar. Bu genellikle her evde yapılır. Yumurta patatesleri ortadan kesiyorlar. Tepsiyi yağlıyorlar. Kestiği patatesi ters çevirip fırına veriyorlar. Ha, lebenimiz. Lebeni normalde zor yapılan bir çorba türü. Eskiden yayık ayran var.
Yayık ayran dediğimiz bu yayık değil. Hayvan derisinden yapılmış bir yayık. Annemiz, nenelerimiz güneşin doğuşunda kalkar, akşamları mayaladığı yoğurdu o yaya doldurur. Soğuk suyla onu ha, onu çalkalıyorlar. Çalkaladıkça o yoğurdun kaymağını alıyor. Kaymağını aldığı zaman o kaymağı da eritiyor, sade yağ yapıyor. Sonra ayran oluyor. Ayranı da bir kazana koyup yavaş yavaş kaynatıyorlar. Ayran aşı. Bu lebeni dediğimiz. Şimdi lebeni, leben demek ayran demek. Onu yavaş yavaş kaynatıyorlar. Dövülmüş buğday da eskiden içi oyulmuş taşlar var. İçine koyarlar. İki kişi tohmakla, o da erkek olacak yani güçlü kişi, o buğdayı dövüyorlar. Onu dövdükçe onu yumuşatıyorlar, sonra lebeni yapıyorlar. Yani eskiden hayat zordu, yemek yapmak zordu ama şimdi her şey kolay. Ha şimdi şıllık yapıyorsun, tavaya getiriyorsun, iki dakikada yapıyorsun. Ama eskiden öyle değildi. Üstüne yufka açtığımız sazlar vardı. Hatta şimdi her evde var yani yufka ekmek açmak için. Sacı getiriyorlardı, altını yakıyordu, unu karıştırıyor, suyu karıştırıyor, şıllık yapıyordu. Ama şimdi her şey kolay olmuş. Eskisi gibi değil. Eskiden saatlerce soğan doğrardık. Saatlerce patates soyardık. Ama şimdi makine çıktı. Yarım saatte beş yüz kilo patates soyuluyor. Eskiden hep elle. Soyacak da yoktu eskiden, bıçakla. Ellerini kesen oluyor, bileğini kesen oluyor. Patates yemeği yapmak için yani saatler alıyordu. Ya ama şimdi atıyorlar makineye, beş dakikada soyuluyor. Doğrama makinesi de var. Kızartma makinesi var. Eskiden öyle yoktu. Ateş üzerindeydi. Kısıtlıydı her şey. Ama şimdi her şey yani mükemmel olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.